Bir saniye İstiklal Marşı okuyun.
Arkadaşlar bir saniye.
Öncelikle çok mutluluk verici, gurur verici bir olay kesinlikle. Ee, çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Oraya çıktığımız anda zaten Türk'ün gücünü, kadının gücünü göstermeye diye çıkmıştık. Ee, her şeyden dolayı çok memnunuz. Performanslarımızdan çok memnunuz. Ee, tekim haricinde trio arkadaşlarım Emir ve Erkut'la beraber de triolarda e, final yapmak nasip oldu. Ee, gerçekten çok mutluyuz, çok gururluyuz. İstiklal Marşı okunduğunda da zaten tüylerimiz diken diken olmuştu. Mutluyuz. Bundan sonra en yakın hedefimiz Avrupa Şampiyonası. İnşallah oraya katılım sağlayacağız. Oradaki başarılarımızı da yine e, sürdürmek istiyoruz. E, yine tekrar çiftlerde e, katılım sağlayacağız. İnşallah bakalım orada da elimizden geleni yapacağız.
Ayşe Begüm Onbaşı ilk önce başarısında birincisi kendisinin çok planlı ve programlı çalışması, çok disiplinli bir sporcudur kendisi, onun eseri var ama Gençlik Spor Bakanlığı, Cimnastik Federasyonu ve Spor Kulübü'nün ortak çalışması bugüne kadar geldik. Şu anda Türk sporunun geldiği yerini göstergesidir Ayşe Begüm Onbaşı. Cimnastik Federasyonu'nda biliyorsunuz neredeyse bir yıl bir dünya şampiyonu çıkıyor. Bunun için ben bilhassa Federasyon, Gençlik Spor Bakanlığı olarak federasyonumuzu, çalışanları, bu işin işte yer alan kulüplerimizi, gerçekten bu işin çok önemli başarılı spor kulüplerimizi canı gönülden kutluyorum. Herhalde başkanım da onu çok söyleyecektir. Cimnastik Federasyonu Türk, Türk milleti izlemeye devam etsin. Çok daha iyi sonuçlar gelecek inşallah. Biz güveniyoruz.
Gerçekten tarihi anlar yaşadık. Son iki yıldır Türk jimnastiği olarak Türkiye'nin ilk ikinci dünya şampiyonluğu. Ama Ayşe Begüm Onbaşı Türk jimnastiğinin aslında parlayan yıldızı oldu, kıvılcım oldu. Çünkü iki bin on altıda ve daha öncesinde iki bin on dörtte gelen madalyalar onun büyüklerde madalya alacağını gösteriyordu. Gençlerde ve yıldızlarda alınan madalyaları ülkemiz alışık, jimnastik camiası da alışık ama büyüklerde alınan madalya bambaşka. Hele ki ilk yılında alıyorsanız bu, o daha bir bambaşka. Yani gerçekten Ayşe'nin özellikle dünya jimnastik, e, dünyasındaki yerini bilseniz gerçekten hayran uyandırıcı. Ayrıyeten de özel ödülü de aldı zaten. Dünya jimnastiğinin en iyi aerobikçisi ödülünü de özel olarak verdiler. Tabii bunlar, e, bir ekip olmanın, birlikte çalışmanın, bir aile olmanın, e, eseri. Ben başta antrenörü, ailesi, teknik kurulumuz olmak üzere hepiniz, hepsini tebrik ediyorum. Tabii bu süreçte, sekiz yıllık süreçte bizi her zaman destekleyen Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Spor Genel Müdürlüğümüze de ayrıyete teşekkür ediyorum. Tabii Türk sporu kulüplerle, e, çok önemli bir yerlere gidiyor. Ben buradan da kulübümüzü, e, Ego Spor Kulübü'nü, sporcumuzu transfer ettikleri için gerçekten muazzam da bir karşılama organizasyonu yapmışlar. Kendilerinize teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum. İnşallah madalyalarımız artarak devam edecek. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok